Hayırlı günler hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum hanımlar. Bugün sizlere çok güzel şöyle bir model kuracağız beraber hanımlar. Başlamışım birazını sizinle devam ettireceğiz. Evet hanımlar, tığ battısını iki zincir yaparaktan hazırladım. Şimdi şu çiçeklerimizin dallarını hazırlayacağız hanımlar. Yeşil ipimi sabitliyorum. Yeşil ipimizi sabitledik. İki çiçeğin arasında 5 tane trabzan bırakıyoruz. Uçlarında pıtırcıklı trabzanlarımızı bırakıyoruz hanımlar. Bir örümcek çekiyorum hanımlar. Tığa 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitleyeceğiz. Bir örümcek çektik. Tığa 1 doladık. Üçüncü tığ battının içine sabitledik. 1 çıkardık. 2, 2. 4 tane trabzan yapacağız hanımlar. 1, 2, 2 çıkardık. 1 doladık. Aynı tığ battının içine sabitliyoruz. 1 çıkardık. 2, 2. 1 doluyoruz. Aynı tığ battının içine sabitliyoruz. 1 çıkardım. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. İlk tığ battının içine sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Uç trabzanların ucunda bir yuva oluştu. Tığın başına 3 doluyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. 2, 2, 2, 2 çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bir yuva oluştu. İçine sabitliyoruz. Bir pıtırcığımız hazır. Ve 5 sık iğne ile aşağıya iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6. sık iğnemizi yuvanın içine sabitliyoruz. Çiçeğimizin birinci dalı hazır. 1, 2, 3, 4, 5. 3 doluyorum. Yuvanın içine sabitliyorum. 2, 2, 2, 2 çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir yapıyoruz. Şurada zincirlerimizle trabzan arasına sabitliyoruz. Trabzanımızın üstüne 5 tane sık iğne ile devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. 6. sık iğnemizi. İkinci dalımız da hazır.
1 2 3 4 5 zincir yaptık. 3 doladık. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. 2 2 2 2 çıkarıyoruz. 1 2 3 4 5 zincir yaptık. Trabzanla zincirin arasına sabitledik. Bir zincir sık iğne ile aşağıya iniyoruz. Trabzanımızın üstüne 5 tane sık iğne dolduruyoruz. 2 3 4 5 6. sık iğnemizi yuvanın içine sabitliyoruz. Üçüncü dalımız da hazır. 1 2 3 4 5. Toplam 4 tane dal yapacağız. 3 doladık. Aynı tığın içine, aynı yuvanın içine sabitledik. 2 çıkardık. 2 2 2 1 2 3 4 5 zincir yaptık. Trabzanla zincirin arasına sabitledik. 5 sık iğne dolduruyoruz trabzanımızın üstüne. 1 2 3 3 4 5 6. sık iğnemizi aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Burada 4 tane şöyle dallarımız oldu hanımlar. Bir örümcek çekiyorum. 2 tığ battı boş bırakıyorum. 3. tığ battının içine sabitliyorum. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Tığa 2 doluyorum. 2 tığ battı boş bırakıyoruz. 3. tığ battının içine sabitliyoruz. 1 çıkardık. 2 2 2 1 2 3 4 tane sık iğne çekiyoruz. Trabzan ucuna sabitledik. 1 2 3 4. Tekrar 3 tane pıtırcığımız olacak hanımlar trabzanın ucunda. 1 2 3 4. 3 tane pıtırcığımız hazır. 1 2 3 4 5 tane sık iğneyle aşağıya doğru indik. 6. sık iğnemizi yandaki tığ battının içine sabitliyoruz. Bir örümcek çekiyoruz tekrar. 2 doladık, 2 tığ battı boş bırakıyoruz. 3. tığ battının içine sabitledik. 1 çıkardık. 2 2 2 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz. Trabzanımızın ucuna sabitledik. 1 2 3 4. Tekrar trabzanımızın içine sabitliyoruz. 1 2 3 4.
Ve 5 tane sık iğne ile aşağıya doğru trabzanımızın üstünü dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5. 6. sık iğnemizi yandaki tığ batının içine sabitledik. Ben 6 tane, 5 tane pardon, 5 tane ara verdim hanımlar. Yandakiler zaten çiçeklerimiz, üstteki çiçeklerimiz birleşecek. Arada 3 tane kalıyor hanımlar. Tekrar bir örümcek çektik, 2 doladık, 2 tığ battı boş bırakıyoruz. 3. tığ battının içine sabitledik. 1 çıkarttık, 2, 2, 2 çıkardık. 1, 2, 3, 4 tane zincir yapıyoruz. Trabzanımızın içine sabitledik. 1, 2, 3, 4. Trabzanımızın ucuna sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar 5 tane sık iğne ile trabzanımızın üzerini dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğnemizi doldurduk. 6. sık iğnemizi yandaki tığ batının içine sabitliyoruz. 3 tane dolgulu trabzanımız oldu. Bir örümcek daha çekiyoruz. Tığa 2 doluyoruz. 2 tığ battı boş bırakıyoruz. 3. tığ battının içine sabitledim. 1 çıkardık. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4. Trabzanımızın içine sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4. 3 tane pıtırcık oluyor her trabzan ucuna hanımlar. 1, 2, 3, 3, 4, 5. Yandaki tığ battının içine sabitliyoruz. Tekrar bir örümcek, 2 doluyoruz. 2 tığ battı boş bırakıyoruz. 3. tığ battının içine sabitliyorum. 1 çıkardım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4. 4 zincirimizi çektik. Yuvanın içine sabitledik. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 5 tane sık iğne ile aşağı iniyoruz. 2, 3, 3, 4, 4, 5. Yandaki tığ batının içine sabitledik. Evet hanımlar. 5 tane aramızı da verdik. Şu iki yandaki pıtır trabzanlara zaten çiçeklerimiz birleşecek. Şu iki dala. Şimdi hanımlar size çiçeklerimin yapımını anlatacağım. İkinci aşamayı. Renkli ipimi aldım. Renkli ipimi sabitliyorum. Şu ilk dalımızın ucunda yuvacık 5 tane zincirden yuva oluşturmuştum. İçine sabitliyorum renkli ipimi. 1, 2, 3. 3 tane zincirimizi çektik. 3 zincirle beraber 4 tane trabzanımız olacak. 1, 2, 3, 4 tane trabzanımız oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. İlk trabzan ucuna sabitledik. 1, 2, 3. 3 zincirimizi çektik. Daha bir doladık. Tekrar şu trabzanların ucunda yuva oluşturduk. Yuvanın içine sabitliyoruz. Bir çıkardık. 2, 2. Tekrar bir doluyoruz. Bir çıkardık. 2, 2. 3 tane trabzanımız oldu. Tekrar bir doladık. Bir çıkardık. 2, 2. 4 tane yandaki 3 zincirle beraber 2 zincir çekiyoruz. Tekrar yuvanın içine sabitliyoruz. Çiçeğimizin birinci kanadı hazır. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Bir doluyoruz. Yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2, 2. Tekrar bir doluyorum. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2, 2. Bir doladım. Aynı yuvanın içine sabitledim. Bir çıkardım. 2, 2. 4 tane trabzanımız oldu bu yandaki 3 zincirle beraber. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. Yandaki zincirlerle birlikte 5 tane trabzanımız oluyor. 1, 2, 3. Bir doladım. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2, 2. Tekrar bir doluyorum.
Bir doluyorum. Aynı yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2. Tekrar bir doladım. Aynı yuvanın içine sabitledim. Bir çıkardım. 2 2. 1 2 zincir çekiyoruz. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Evet hanımlar, ilk dalımızdaki çiçeğimiz hazır. 1 2 zincir çektim. Tekrar tığın başına aldık bir kere. Yandaki dalımızın ucundaki yuvanın içine sabitliyorum. Bir çıkardım. 2 2. Bir doladım. Tekrar aynı yuvanın içine sabitliyorum. 4 tane trabzanımız olacak hanımlar. Bir doladım. Yuvanın içine sabitledim. Bir çıkardım. 2 2. Bir doladım. Aynı yuvanın içine sabitledim. Bir çıkardım. 2 2. 4 tane trabzanımız hazır. 1 2 3 4 5 6 7 zincirimizi yapıyoruz. Dönüyoruz. İlk trabzanımızın ucuna sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar dönüyoruz. Burada 7 zincirden bir yuvamız oluştu. Tığa bir doluyorum. Yuvanın içine sabitledim. Bir çıkardım. 2 2. Bir doluyorum. Tekrar bir çıkardık. 2 2. Bir doladık. Yuvanın içine sabitledik. Bir çıkardık. 2 2. Yandaki zincirle beraber 4 tane trabzanımız oldu. 1 2. Zincirimizi de yapıyoruz. Yandaki zincirlerle beraber 5 tane trabzanımız oluyor. 1 2 3. Bir doladık. Aynı yuvanın içine sabitliyoruz. Çiçeğimizin ikinci kanadını yapıyoruz. 4 1 2 1 2 3. Üçüncü kanadımızı da yaptık hanımlar. Şurada iki dalımız var. Onları da kamera arkası yapıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, son dalımızdaki çiçeğimizi de yaptık. Bir zincir yapıyoruz. İpimi kestim. Evet hanımlar, şöyle ikinci aşamamız da şöyle devam ediyor hanımlar. Şimdi üst sıramızı göstereceğim. Krem rengi geçeceğiz üstünden hanımlar. Krem rengi ipimizi aldık. Sabitliyorum. Ama şu yuvanın içinden sabitliyorum krem rengi ipimi.
1 2 3 zincir çekiyorum. Trabzanın ucuna sabitliyorum. Fazlalığımızı yakalım. Bir zincir çekiyorum. Şu kenarlarda uçlarında pıtırcık yaptığımız trabzanların ortadaki pıtırcığın içine sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şu iki yaprağın arasına şöyle yuvanın içine sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Yaprağımızın orta kısmına sabitliyorum. 1 2 3 zincirimizi çekiyoruz. Şöyle yuvanın içine iki yaprağın arasına gelecek şekilde sabitledik. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Son kanadın arasına ortaya sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Şu arada iki zincirimizi çekmiştik. Oraya sabitliyorum. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar şu ikinci çiçeğimizin ortasına sabitliyoruz. 2 trabzan şuradan bırakıyoruz. 2 trabzan buradan, ortadaki trabzan ucuna sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar 2 kanadın arasına sabitledik. 1 2 3 zincir çektik. Ortadaki trabzanın içine sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çektik. Tekrar iki kanadın arasına sabitledik. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Kanadımızın ortasına sabitliyoruz. 1 2 3 zincir çektik. 2 zincirin içine sabitliyoruz. Aradaki iki zincirin üzerine sabitledik. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Kanadımızın ortadaki trabzanın içine sabitledik. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar iki kanadın arasına sabitledik. 1 2 3 zincir çektik. Kanadımızın orta trabzanına sabitledik. 1 2 3 zincir çekiyoruz. Tekrar iki kanadın arasına sabitledik. 1 2 3 trabzan ucuna sabitliyorum. 1 2 3 zincir çektik. Tekrar iki zincir arasına iki zincir çektiğimizin üzerine sabitledik. 1 2 3 zincir çektik. Kanadımızın orta kısmına sabitledik. 1 2 3 İki kanadın arasına sabitledik. 1 2 3.
Sabitliyoruz zincirimizi. İki kanadın arasına tekrar sabitledik. Evet hanımlar, şu son çiçeğimizin kanadında yandaki trabzan pıtırcığın ucuna sabitleyeceğiz. 1, 2, 3 zincirimizi çekiyoruz. Kanadımızın ortasına sabitliyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Şu kenarda 3 pıtırcıklı yaptığımız trabzanın arkasından şöyle ortadaki pıtırcığın içine sabitliyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı şu yuvanın içine sabitliyorum. Bir zincir yapıyoruz. İpimizi sabitledik. Bir zincirimizi yaptık. Fazla ipimizi de yaptık hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimizin modelimizin yapma aşaması böyle. Çok güzel. Ütüsüz bile çok güzel görünüyor modelim. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Tekrardaki videoda görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.